Babam geldi. Pari'nin babası geldi.
Teşekkürler baba. Bu da arkadaşım Mishti.
Arkadaşın ne kadar tatlıymış.
İshan amca Mişti'nin babası.
Merhaba.
Amca, bu da benim annem. Benim güzel annem.
Mutlu Diwaliler.
Bana sadece şunu söyle. Mishti kimin kızı?
Mishti senin kızın.
Biz fare değiliz. Biz en yakın arkadaşız. Ve Pari benim kız kardeşim.
Oh hayır hayır hayır. Sen benim ablam değilsin. Babam sadece benim. Onu kimseyle paylaşamam ben.
İyi misin kızım? Sana bir şey olmadı değil mi?
Baba, beni kurtarmaya mutlaka geleceğini biliyordum.
Hey, kes sesini! Sus! Sus! Kes sesini!
Baba!
Pari!
Kunal? Ne oldu oğlum? Neden böyle ter içinde kaldın? Ne oldu? Kunal!
Anne.
Ne?
Anne, anne Pari nerede?
Ne dedin sen?
Pari!
Aman Tanrım! Oğlum iyileşmiş. Şükürler olsun Tanrım. Anne, Kunal, Kunal Pari dedi, Kunal Pari dedi.
Anne. Anne ben çok huzursuzum. Mauli nerede?
Tamam Mauli, bir dakika. Büyük anne sen ilgilen.
Oğlum benim. Canım oğlum. Oğlum. Oğlum geri döndü.
Anne neler yapmışım ben böyle. Ben nasıl her şeyi unuturum? Hem zavallı Pari kim bilir neler yaşamıştır. Ve Mauli benim için neler yapmış, bana yardım etmiş. Ama ben ona ne yaptım?
Evet oğlum. Mauli nasıl biri hiç anlamıyorum. Ona yaptıklarına rağmen o kız her zaman yanımızda oldu. Hep bize yardım etti oğlum, biliyorsun değil mi? Ve oğlum senin de yanında oldu. Böyle bir kız evimizin gelini olduğu için kendimizi şanslı görmeliyiz. Görevlerini yerine getirmede kimse ondan iyi olamaz. Ömrün boyunca ara. Onun gibi bir hayat arkadaşını asla bulamazsın.
Anne, Kunal daha yeni iyileşti. Bunları sonra konuşamaz mıyız onunla?
Hayır. Daha her şey düzelmedi ki. Daha düzeltilecek, yapılacak çok şey var kızım. Eğer Kunal ailesini toparlamazsa, Mauli ile arasını düzeltmezse sonra çok geç olacak.
Büyük anne, ben Mauli'ye çok kötü davrandım.
Kunal?
Mauli. Mauli. Özür dilerim Mauli, beni affeder misin lütfen?
Hafızan yerine gelmiş. Tanrım. Her şeyi hatırlıyorsun.
Evet Mauli. Her şeyi hatırladım. Her şeyi.
Kunal, sen lütfen kendine fazla yüklenme. Sadece sakin ol.
Bunu nasıl söylersin? Lütfen affet beni Mauli. Çok özür dilerim. Bundan başka söyleyebileceğim bir şey yok.
Lütfen bir şey deme. Ben seni çoktan affettim.
Teşekkür ederim Mauli. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.